Hocam Peygamberimiz bir hadisinde şöyle bildiriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz ki kaim Hazreti Mehdi zamanında bir mümin doğuda olsa batıda olan kardeşi kendisini görür. Hakeza batıda olsa doğuda olan kardeşini görür.
Cep telefonu.
Evet.
Bak, teknolojinin ulaşacağı bütün safhaları Resulullah söylüyor. Hangi alimden duyuyorsunuz bunu? Hangi hocadan duyuyorsunuz? Hiç söylemiyorlar Peygamberimiz mucizelerini. Ya bu şunu söyle, bu ne olur ne kaybedersin? Hurafe söyleyeceğine Peygamberimizi kendince mahcup etmeye çalışıyor. İğrenç rivayetler söyleyerek, birbirinden tiksindirici rivayetler söyleyerek Resulullah'ın aleyhinde faaliyet yapıyor bazı alimler. Sen onu söyleyeceğine bak Resulullah'ı açıkça onore eden, onun peygamberliğini açıkça vurgulayan, yani en muanit insana bile kabul ettirecek kadar açık sarih olan bir mucize var. Bak ne diyor? Öyle bir an gelecek ki ahir zamanda insanlar avuçlarına bakıp birbirlerini görecekler diyor. Cep telefonunu bak bu kadar açık anlatan ne olabilir? Ey kardeşim niye gizliyorsunuz bunu ya? Yani ne gerek var? Ve arkasına bak Allah uğursuzluk ve bereketsizlik veriyor. Bela yağdırıyor. O sonra diyor ki bela nereden geliyor? Bela Allah'tan geliyor. Resulullah'ın mucizelerini saklıyorsunuz. Allah'ın meydana getirdiği mucizeleri saklıyorsunuz. Gizliyorsunuz.